Hakikat Evi. Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi başlıyor.
Sevgili Erkam Radyo dinleyicileri, sevgiler, saygılar efendim hepinize. Hakikat Evi'nden yine sizlerle birlikteyiz elhamdülillah. Dilerim bu konuştuklarımız, bu bilgi kırıntıları inşallah sizlere ulaşır. Rabbim başta konuşan, anlatan olmak üzere hepimizi halletmeyi, kullanmayı, istifade etmeyi nasip etsin efendim. Değerli dinleyicilerimiz, bugün sizlere konuşmaktan ve konuştuğumuz, ulaştığımız, anlattığımız bilgileri muhatabına nasıl aktarmamız gerekiyor? O konuda biraz kısaca hasbihal edeceğiz. Efendim, vaaz veren meşhur hoca efendi hazırlanmış bir yere vaaza gidiyor. Bilgi verecek. Heyecanlı, defteri yanında, notları yanında böyle güzelce hazırlanmış kürsüye çıkıyor. Kürsüye çıkıyor ama camiye bir bakıyor. Camide kimse yok. Vaaz verecek. O kadar hazırlanmış. Camide kim var? Bir kişi var. Müezzin kapıyı açmış. Buyurun hocam demiş. Cami oturuyor. E bekle bekle cemaat yok. E, bir kişi var. Ne yapsın şimdi? Morali bozuk. Vaaz vermesin mi? Ama bir kişi var. Soruyor o bir kişiye. Yahu kardeşim diyor, ben hazırlandım vaaz vereceğim ama camide boş. Ne dersin diyor, vaaz vereyim mi vermeyeyim mi diyor. Yani gideyim mi? Sen teksin burada. E bir kişiye de vaaz verilir mi? Hani demek istiyor. Fakat cemaat böyle sırtını yaslamış, e, heyecanlı bir şekilde bakıyor. Aman hocam diyor, ben anlamam. Ben seyisim diyor. Ben seyisim. Ben attan anlarım. Atlara bakarım. Attan iyi anlarım. Ahırı açtım diyor bir sabah. Tüm atlar gitse diyor. Bir at kalsa, aa tüm at gitmiş, bir at kalmış. Atlara yem vermem demem. O kalan bir ata diyor yemi veririm diyor. Ne güzel söylüyor. Bir sabah diyor ahırın kapısını açtım. E, tüm atlar gitmiş, bir at kalmış ahırda. Ona yem vermemezlik etmem, onu beslerim diyor. Hoca bu lafı duyunca çok seviniyor. Oh ne güzel diyor. Bir kişi bir kişi. Bir kişi de olsa ben bu vaazı vereyim diyor camide ve başlıyor vermeye. Anlatıyor, anlatıyor dedik ya, heyecanlı dolu. Anlatıyor, anlatıyor. Kendinden geçiyor. Oradan kıssalar, buradan ayetler, buradan hadis-i şerifler, örnekler ve vaazı bitiriyor. Diyor ki artık bitti. Sevgili kardeşim diyor. Nasıl diyor, vaazı beğendin mi? Sohbetimiz faydalı oldu mu?
O seyis kardeşimiz diyor ki, hafif tebessüm ederek mahcup bir şekilde. Sevgili hocam diyor, ben dedim ya seyisim, ben attan anlarım. Ne dedim? Tüm atlar kaçsa, ahırda bir at kalsa o ata yemini veririm. Ama tüm atın yemini de bir ata vermem diyor. Değil mi? Siz konuştunuz, konuştunuz, konuştunuz. Tüm cemaate gidecek tüm bilgileri bana aktardınız. Ahırdan atlar gitse bir at kalsa tüm atların yemini de bir ata vermem diyor. Evet sevgili dinleyiciler, kıssadan hisse efendim. Kıssadan hisse. Bizler bazen o kadar çok konuşuyoruz ki, tabii ki ben de ben de evet, böyle e, hani ne derler, gaza geliyor amiyane tabirle. Başlıyoruz, gözümüzü kapatıp Bismillah gidiyoruz. Anlat, anlat, anlat. Hayır efendim. Uzun uzun anlatma önemli değil. Kısa ve öz. Kısa ve öz. Hani eskiden dediği gibi e, ay yarın cami etrafını mani diyorlar ya, çok kısa ya da lüp bilgi diyorlar böyle. Bu şekilde o kadar güzel hazırlanacaksınız ki, o kadar güzel hazırlanacaksınız ki muhatabınıza ulaşsın. İngiltere'de üniversite öğrencileri e, Churchill'e, İngiltere Başbakanı'na gidiyorlar, artık emekli olmuş. Efendim diyorlar, bu hafta sonu konuşmamız var. Bize diyor konuşma yapabilir misiniz? Çok seviniriz. Churchill diyor ki tabii yapabilirim diyor. Ne kadar konuşacağım diyor. Efendim çok diğer konuşmacılar da var. Beş dakika konuşmanız var diyor. Aa gelemem çocuklar diyor. Beş dakikalık konuşma için bana diyor. Efendim on beş gün önceden haber vermeniz lazım diyor. Aman efendim diyor, gençler şaşırıyor. Nasıl yani diyor. E peki de sizden diyor bir saatlik konuşma isteseydik diyor. Üç ay evvelden mi haber vermemiz lazımdı? Churchill'in lafı çok ilginç, bakın diyor ki yo hemen çıkar konuşurum diyor. Bir saatlik konuşmaya hemen çıkar konuşurum diyor. Beş dakikalık konuşmaya on beş gün önceden haber vermeniz gerekir diyor. Çünkü hazırlanacak, muhatabına anlayacağı şekilde ne yapacak? Cümleler seçecek, konular seçecek. İşte bizler de sevgili kanaat önderleri, eşik bekçileri, efendim programcılarımız, hepimiz bize düşen nedir? İnce ve öz bir şekilde aktarabilmek. Değerli Erkam Radyo dinleyicileri, bendeniz bazen hata yapıyoruz, uzatıyoruz. Lütfen hakkınızı helal edin. Kısa diyoruz, bitti diyoruz, bu son diyoruz, tamam kapatıyoruz diyoruz ama cümlelerimiz devam ediyor. Bu bizim eksiğimiz efendim. İnşallah düzeltiriz. Ha, sizler de inşallah varsa sizler de böyle muhatabımıza anlayacağı şekilde kısa ve öz inşallah aktaralım. Son bir başımdan geçen ilginç olayı da anlatıp bugün sizlere efendim Hakikat Evi'ni ayrılmak istiyorum. Yıllar önceydi galiba, altı yıl önceydi. MÜSİAD'ın çok güzel efendim fuarı olur. Uluslararası fuarı olur.
Bu fuara gelen misafirlerin en büyük geldikleri zaman merakla bekledikleri, yaptıkları en büyük etkinliğimiz nedir? Manevi bir etkinlik tabii ki cuma namazı. Çok büyüktür, çok kalabalıktır. İşte o yıl cuma namazında efendim İmam meşhur bir İmam Hatip Efendi, meşhur bir e, hocamız çıktı. Önce İngilizce, sonra Arapça, sonra Türkçe bir saat on beş dakika hutbe okudu. Sonra camiye baktık. O kadar yabancı, her yıl beklenen, bir yıl boyunca beklenen, o bir gün bekleniyor. Caminin yarısı gitti. Hem de cumayı kılmadan. Hayır, böyle olmayacağız. Kısa ve öz inşallah. Ben de kısa öz diyorum. Kapatıyorum efendim. Görüşmek üzere. Esen kalın.
Hakikat Evi. Erkam Radyo'da Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi programını dinlediniz.